Arkadaş kimse yok mu lan burada? Şu arabayı çalıp gitsem vallahi kimsenin haberi olmaz. Kolay gelsin devrem. İnternet çekiyor mu burada?
Tamam mı?
Tamam, bu kadar.
Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Lan Sodo. Ne işin var lan senin burada?
Komiserim sakin. Kanundan kaçılmaz dedim. Kötü mü ettim?
Çök lan dizinin üstüne, çök.
O kadar uzun boylu değil.
Yavaş.
Buradan girdiğim gibi çıkarım. Olmaz dersen bu arkadaşlar da Rabbine kavuşur.
Allah belanı versin senin.